Football Manager 21'de Gaziantep Futbol Kulübü'nü incelemesini yapıyoruz. Göz atıyoruz kulübe. Ulusal itibar derecesinde 2,5 yıldızlı. Mali durumu da güvende gözüküyor. Hemen mali durum detaylarına gelelim. Yaklaşık 1,5 milyon euroya yakın bir transfer bütçesi sunuyor size kulüp ve 11,5 milyon eurodan birazcık fazla bir maaş bütçesi var kulübün. Hemen kadrodaki en yetenekli 3 oyuncuya gelelim. En yetenekli oyuncu Papi, arkasında kiralık Muhammed Demir ve Alin Toşça şu anda en yetenekli oyuncular ve kadro alternatiflerine bölge bölge gelelim. En yetenekli kaleci Günay gözüküyor. Arkasından Çağlar Akbaba ve Mustafa Bozan burada alternatif kalecilik pozisyonunda alternatif oyuncular. Defansın sağında orijinal olarak 3 oyuncu var. Pavel, Oğuz Ceylan ve Jefferson buradaki oyuncular. Hemen sol kanada bakalım. Yine orijinli 3 oyuncu var. Alin Toşça, Junior ve Erdem Uğurlu buradaki yetenekli oyuncular. Defansın ortasına bakıyorum. Papi orijinal olarak burada. Toşça burada oynayabiliyor. Kanabıyık orijinal olarak. Kubilay Aktaş alternatif olarak. Ulaş Zengin ve Yunus Yılmaz da burada alternatif olarak defansın ortasında oynatabileceğiniz oyuncular. Defansif orta sahalara bakalım. Orijinal olarak Kubilay Aktaş ve Aziz Teteh var. Orijinal olarak oynatabileceğiniz oyuncular. Diğer oyuncular alternatif olarak burada oynatabileceğiniz oyuncular olarak gözüküyor. Orta sahanın ortasına bakalım. Tete burada alternatif olarak oynayabiliyor. Andre Sosa, Kozulik nasıl okunuyorsa o arkadaş. Furkan Soyalp ve Vetril burada oynayabiliyor. Mirza, Cihan Ökkeş Karaoğlu, Fatih Durna, Aygün Duman ve Ali Ateş buradaki alternatif oyuncular, yerli oyuncular. Ofansif orta sahanın ortasına bakıyorum. Alexandru Maxim ofansif orta saha orijinli olarak ve Furkan Soyalp buradaki orijin olarak oynayan oyuncular. Diğer oyuncuları alternatif olarak burada kullanabiliyorsunuz. Hemen ofansif orta sahanın sağına bakıyoruz. Sağda sol orijinli bir oyuncu Kevin Mirallas, Cenk Şahin, burada Güray Vural Oynatabileceğiniz alternatif oyunculardan. Kenan Özer orijinal olarak oynayabiliyor. Mehmet Yiğit ve Hamza Dündar buradaki alternatif oyuncular. Özellikle Mehmet Yiğit potansiyeli yüksek genç bir oyuncu olarak göze çarpıyor. Sol tarafta orijinal olarak oynatabileceğiniz Kevin Mirallas ve Güray Vural var. Mirza Cihan eski Galatasaray'dı Mirza. Mirza da burada alternatif ve oyuncu olarak, potansiyelli bir oyuncu olarak gözüküyor. Hemen forvet hattına bakalım. Muhammed Demir burada en yetenekli oyuncu, hemen arkasından Andre geliyor. Kevin Mirallas'ı burada alternatif olarak kullanabiliyorsunuz ve Diko buradaki alternatif oyuncu. Muhtemelen bu kadro yapısında bir yerli forvet oyuncusu özellikle alternatif olarak ihtiyaç olabilir. Hemen Gelişim Ligi'nden U19 takımındaki potansiyelli oyunculara bakalım. Yusuf Türk buradaki en potansiyelli oyuncunuz. Mücahit Albayrak'a geçiyorum. Bahadır Gölgeli ve Gürkan Okan buradaki diğer alternatif oyuncu. Çok az oyuncu var U19 takımında. Muhtemelen bu bölgelere takviye yapmanız gerekecek. Son olarak da kulüp hedeflerine bakalım. Üst sıraları hedefliyor kulüp ve 6. tura kadar katılmanızı istiyor Türkiye Kupası'nda. Gaziantepspor'un incelemesini yaptık. Alternatif olarak sormak istediğiniz soru olursa aşağıda yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım.